Merhaba tembel kasaba, tam yaşanılası bir yer. Robbie hep rezil işler peşinde ve Sportaküs işi çözer. Stephanie daha yeni, hemen dost oldular Ziggy'le. Pixel Cimricik Matrix ile onlar gerçekten eğlenecekler. Başladı bile yeni gün, tembel kasaba artık uyan. Her şey tam tersi bu kasabada ve macera yanın başında.
Tembel Kasaba Dijitalleşiyor.
Stephanie hazır mısın ha?
Doğuştan hazırım ben.
Ah. Ah. Ah.
Evet.
Ah. Ah.
<laughs> Merak etme Ziggy, bir daha sefere sen kazanırsın.
Merhaba.
Ha?
Merhaba Stephanie.
Merhaba.
Bakın bende ne var. Şöyle göstereyim.
Ah.
Otomatik tenis oynayıcı 6000 bu.
Peki ne yapıyor?
Bak şimdi. Evet.
Vay canına. <laughs>
Şimdi servis geliyor.
Yine ne yapıyor bu çocuklar?
Hı.
Aa!
<laughs>
Bu çocuklar hep patırdıyor.
Hadi oynayalım.
Tamam, oynayalım.
Bayan Busybody, bir sorun mu var?
Sorun mu? Evet, sorun birini yarım saat öğle yemeğini beklemekse sorun var.
O gün bugün müydü?
Evet, evet bugündü.
Oh.
Size mail bile attım.
Aa, evet, tabii, tabii. İyi de benim bilgisayarım yok ki.
Milford, bilgisayarsız bir kasabayı nasıl yönetiyorsun?
Bilmem ki. Ben de bilmiyorum.
Bize modern şeyler lazım.
Nereye koydum acaba?
Modern bir kasaba olmalı.
Kağıtlarım, kağıtlarım, notlarım.
Milford! Oh, Milford! Milford!
Birinin başı dertte.
Çok gürültü var, çok.
Tembellik uykum için mükemmel bir ortam. Gürültücü çocuklardan uzakta.
Hadi.
Ya.
Aa, başkanım, iyi misiniz?
Sanırım evet. Notlarımı arıyordum da. Oh, oh, hayır, onlardan değil.
Bu mu?
O bayan bizim hadi haklı. Ah, bir bilgisayarım olsa bunlar olmazdı. Asla olmazdı.
Bilgisayar mı?
Evet, evet, tembel kasabayı modern bir yer yapmak için bu lazım.
Hı? Bakın, madem bu konuda yardım gerek, gidip Pixel'la konuşsanıza.
Bu. Hı? Ah, evet, Pixel. Evet, bu müthiş bir fikir. Tamamdır. Pixel, Pixel, Pixel merhaba. Pixel, Pixel.
Ne? Ne?
Bana yardım et. Bana bilgisayar lazım.
Aha.
Bütün kasabanın modernleşmesi şart, tamam mı?
Ha, aha, bu harika bir fikir.
Hı?
Kasabanın her yerine belli noktalar kurarız.
Hı? Hı?
Ben bilgisayarımın anakartından veri akışı sağlarım.
Hı?
Ne kadar lazım derseniz 50 GB nasıl?
Hı?
Dediklerimi hiç anlamadınız değil mi?
Hiç anlamadım.
Size bilgisayar için yardım edebilirim.
Hı?
Ama diğer konularda bir teknisyen kiralamamız gerek.
Hı? Ne? Teknisyen mi?
Evet, tabii teknisyen. Ha? Teknisyen mi? Ha!
İyi de nereden bulacağız?
Bakın, bütün iş ne yaptığını bilen birini bulmak aslında.
Evet, tabii haklısın.
Anladınız mı?
Anladım da teknisyen nerede bulunur acaba?
Ah, ah, ah,
Onu bilmiyorum ki Pixel. Bu da ne? Eğer teknisyen lazımsa lütfen 5 5 5 1 1 1 8 arayın.
ah, ah, aha, ah, ah, harika.
Aman tanrım. Hemen şimdi arayacağım. 5 5 5 sonra 1 1 1 8.
Aha, 1, 1, 1, 8.
Ah, evet, evet çalıyor.
Ha, güzel.
Biri şu telefona baksa ya artık. <laughs>
Ha.
Açsana.
Beni arıyorlar. Beni arıyorlar. Aa!
Hala çalıyor.
Ha, tamam.
Hmm.
Aa!
Ah, teknisyenle mi görüşüyorum?
Ne?
Hı?
Bob Wyatt, emrinizdeyim.
Ben Tembel Kasaba Belediye Başkanı, bana bir teknisyen lazım. Hem de hemen.
Bekleyin. Hemen geliyorum.
Harika.
<laughs>
Ya, ne söyledi?
Yolda geliyor.
Öyle mi? İyi, harika. O zaman biz de bilgisayarı kuralım bari.
Harika olur.
Ha, şunu şuraya.
Tamam.
Ve şimdi kostüm zamanı. <laughs> Onları öyle bir oyalayacağım ki günlerce odalarından çıkmayacaklar ve tembel kasaba sonsuza dek sessiz olacak. <laughs>
Ah, Pixel harika oldu. Artık Bayan Busybody'ye bir mail atabilirim.
Ne? Ha, başkanım, doğrusu e-mail.
Hı hı. E-mail?
Evet.
Tamam, ne yapıyoruz bakalım?
Hı
<clears throat> Evet, sevgili Bayan Busybody.
hı.
Evet, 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 tost ve kahve keyfine ne dersiniz?
Hı. Hı. Ya, bu iyi oldu.
Ay, şimdi ne yapıyorum?
Şimdi şuradaki düğmeye basıp gönderelim, tamam?
Ne dedin?
Şuradaki düğmeye tıklayıp gönderelim.
Anlamadım. Ah, harika.
Ha, bakın işte şuna. İşte oldu. Geç oldu değil mi?
Ha?
Nerede bu teknisyen?
Evet, haklısın.
Hı?
Acaba başka birini mi arasam?
Saçmalamayın. Benim adım Bob Wired. Size otomatik pizza teslimatı, trafik ışığı, yatak odanızda dijital müzik ve 3000 oyun verebilirim.
Ne?
3000 oyun mu dedi? Vay canına. İşte bunu çok isterim. Ben hemen eve gidiyorum.
Tadını çıkar, gelelim size.
Hı?
Elimde otomatik tost makinesi var.
Tost mu? Bayılırım.
Ve son bir şey, bu kasabada modernleşmesi zorunlu olan bir hava gemisi var mı acaba?
Hayır, sanmıyorum. Spartaküs'ün hava gemisi son derece moderndir. Uçan diş fırçası var.
Yeter, yeter. Tamam, tamam. <laughs> Bu konuda bu kadar yeter artık. Evet, o şeyi olan çocuk şu anda nerede? Yani birilerini kurtarmaya gitmedi mi yoksa o?
Ha, evet, evet, hep kurtarıyor.
Siz ona şu kutuyu versenize.
Ah,
Bununla daha da hızlanacak. Çok daha hızlı.
ah harika. Çok teşekkür ederiz Bay White.
Başkanım, gelin kasabayı donatalım.
Bütün kasabayı mı?
Evet.
Hı? Bay Wired. Bay Wired, hazır mıyız? Hazır mıyız?
Evet, her şey hazır. <laughs> Pizza makinesi, trafik ışıkları, otomatik tenis oynatıcı ve bütün kasaba.
Harika. <laughs> Çocuklar, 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 çocuklar.
Benim cilam, benim arabam.
Sportaküs, makineli sen oyna.
Tamam, varım.
Çocuklar, çocuklar, müthiş bir haberim var.
Nedir?
Ziggy, Ziggy dinle, sen hiç yatağında oturup pizza ısmarlamayı istedin mi? Anından pencereden önüne gelmesini?
Ne? İstemez miyim? Oo, bu benim en sevdiğim hayalim. <laughs>
Artık hayal değil ama. Bak bakalım.
Ha? Ah, ben hemen eve gidiyorum. Ah, görüşürüz.
Ya sen Stefani, sen de odanda dinlemek için 3000 dijital dans parçası ister miydin ha? Söyle bakayım.
Bu harika olurdu.
Çoktan oldu bile.
Öyle mi? Vay canına.
Başkanım, neler oluyor?
Kasaba modernleşiyor Sportaküs.
Öyle mi?
Evet, senin de insanları daha hızlı kurtarmana yarayacak bir şey var, biliyor musun?
<laughs> Hızlı mı?
Evet, bak şimdi bunu hava gemine götür, tamam mı? Orada bir yere koy. Bakalım ne olacak, bu çok modern bir şey.
Ha, tamam, evet.
Hı?
Pekala, deneyeceğim.
Tamam. Ah, güzel, Stingy de orada olacak.
Oo, nasıl da parlıyor.
Stingy.
Kendimi bile görebiliyorum. Merhaba bana, merhaba.
Stingy, hep istediği şu trafik ışıkları vardı ya.
Evet.
Onlar bak artık şurada.
Ne? Evet, kırmızı, sarı ve yeşil. Tanrım, Tanrım çok mutluyum.
Harika. Ben de eve gidip modern bir tost yiyeyim bari.
Aa, duydun değil mi?
<laughs>
Özel trafik ışıklarım.
Şimdi de sürpriz zamanı. <laughs> Evet, gösteri artık başlasın.
Bildiğim şu ki bir yolda gidiyoruz.
Evet.
Modern bir kasabada siber akışa uymalı. Hadi otomasyon, teknoloji nesli.
Oo, yeni bir mailim var.
Pizza! Pizza geldi.
Hadi otomasyon. Hadi otomasyon. Teknoloji nesli. Teknoloji nesli. Hadi otomasyon. Hadi otomasyon. Teknoloji nesli. Teknoloji nesli.
Aa, Stefani, dijital kanalları sevdin mi, dansları?
<laughs> Bayıldım amca, gerçekten harikalar.
Evet, artık tamamen modern olduk. <laughs> Bu tembel kasabanın tarihinin en güzel günü.
<laughs> Bu asıl tembel kasabanın tarihinin en kötü günü olacak. <laughs>
Evet.
Biraz daha pizzaya ne dersin?
Bu pizza bir harikaymış. Ha? Başka pizza istememiştim ama yine de gönderdiler.
<laughs> Peki ya sen?
Bir tane daha.
Sen daha çok bilgisayar oyunu ister misin?
Vurdum, vurdum. Anne, iki oyun daha mı?
Bir tane daha.
İşim çok zorlaştı.
Trafik ışıkları. Yeşil. Kırmızı.
Ne? Ha, kırmızı oldu.
<laughs> Ve biraz daha müzik.
Bu da ne? Ne?
Hadi. Pizza, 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 pizza.
Pizza makinesi.
Yeşil. Yeşil, kırmızı.
Kırmızı.
Evet, oyun, pizza, müzik.
Ne bir terslik var.
Böyle olmaması gerekiyor.
Ay yeter. Nereden geliyor bunlar?
Ne?
Kapı. Ne?
İmdat!
İmdat!
Birinin başı dertte. Bu çalışmıyor. Burada kaldım.
Buradan hemen çıkmalıyım.
Stefani, sen iyi misin? İçeride neler oluyor?
Bilmiyorum. Her şey çıldırdı.
Neden böyle kaldım? Yeni kontrol kutusunda ne olmalı? Kontrol kutusu. Biliyordum. Buradan çıkmalıyım hemen. Oh. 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 Oh.
İmdat! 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 Çıkamıyoruz.
Başkanım. Başkanım.
Spartaküs koş. Stefani zor durumda.
Aa! İmdat!
Çabuk ol hadi. Çabuk ol.
Teşekkürler Sportaküs.
Ya şükürler olsun.
Bir şey değil.
Ha! Ha, İmdat!
Duydunuz mu?
İmdat!
Stingy'nin sesi bu.
İmdat!
Evet o.
Aa! Oo! Oo!
Singi.
Teşekkür ederim Sportaküs.
Bir şey değil.
Şurada bir makine var.
Sen burada kal. Ben gidip bir bakayım.
Tamam.
Tamam.
Ah, ben de Bayan Pisifa diye bir bakayım.
Ben de Pixel'a bir bakayım. Hoşça kal.
Hayatım resmen gözlerimin önünden geçti.
Pixel! İçeride misin?
Ne uyduyu düzeltmem gerek.
Olamaz. Sportaküs, Pixel'ın evine.
Ne? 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 Anakartıma dışarıdan erişmem lazım.
Lütfen yardım edin.
Pixel koş çabuk.
Stefani, seni gördüğüme çok sevindim.
Ben de iyi olmalı.
Ya, her yer pizza oldu baksana. Sportaküs. O makineyi durdurmalıyız.
İmdat!
Oh, oh.
Ya. Sportaküs, kapat şu makineyi.
Makine çok güçlü.
Kontrol kutusuna git. Her şey oraya bağlı zaten.
Evet.
İmdat! İmdat!
Ya.
Hangi kabloyu çıkaracağım?
Bob Bayer'da sor. Bak şu tarafta. Ya.
Robbie Rotten.
Pizza?
İmdat! İmdat!
Çocuklar zaman yok. Hadi çabuk olun.
İmdat!
Ben çekilecek kabloyu bulayım. Söyle makinenin modelini söyle.
Makinenin modelini soruyor.
Otomatik 3000 model.
Otomatik 3000 model diyor.
Tamam tamam. Pekala. İşte burada. Evet söyle şeyi çekecek. Kırmızı olanı.
Tamam. Kırmızı kabloyu.
Anlaştık.
Hayır hayır bekle bekle.
Hayır bekle.
Olamaz. Farklı modeller var. Farklı modeller var. Bizdeki B modeli mi yoksa C modeli mi?
Bilmiyorum.
İmdat!
Zavallı Ziggy.
Bakıyorum. Buldum. Görüyorum B modeliymiş. Sakın kırmızı kabloyu çekme. Mavi kabloyu çek. Tamam mı?
Kesin olarak emin misin?
Evet. Emin misin?
Ha, evet çok eminim.
Pekala.
İmdat! Ah! Ah!